Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Elimizde Redmi dokuz A telefon var. Şöyle bunun arka kapağı arka kapağını çıkaracağız. Onun nasıl çıkarılacağını göstereceğim size. Şöyle ilk önce hemen sim kart yerimizi çıkaralım. Şöyle çıkarttıktan sonra elimizde bulunan e, aparatla şöyle sim kart yerinden başlıyoruz. Şöyle biraz bastırarak şöyle açıyoruz. Şurası biraz zor açılıyor. Biraz zorluyoruz. Şurası da biraz zor açılıyor şu köşe. Şöyle biraz zorluyoruz. Şöyle şuraya geldiğimizde şu şu düğmelere dikkat edeceğiz. Çünkü orası orasının yani düğmeleri zarar görebilir. Şöyle çıkardık. Şöyle yavaşça çıkaralım. Şöyle gösterelim. Evet, şöyle kapağımız çıktı. Evet, şöyle. Şöyle tekrar geri takıyoruz. Evet, şöyle.